Jungle.
Evet arkadaşlar, son perşembeden beri Çal'dan başlayarak Denizli merkeze kadar yayılan bir sokak hayvanlarını zehirleme olaylarını duyuyoruz. Çalhan Çalar'daki ni yakından takip ediyoruz. Dün yine Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde, yine bugün sabah Bağbaşı Mahalle civarında da zehirlenmeler olduğunu duyduk. Ve bu zehirlenme olaylarında maalesef insanlarımızın merhamet duygusundan yoksun olduğunu, asıl sıkıntının sevginin eksikliğinden olduğunu e, vurgulamak gerekiyor. Çünkü günümüzde yaratamadığımız hiçbir şeyi yok etme hakkının insanda olmaması gerektiğini hala idrak etmiş bir toplum değiliz. Hem deriz ki yaradanı, yaradılanı yaradandan ötürü severiz. Maalesef yok ederken hiç o aklımıza gelmiyor. Ve sokak hayvanlarıyla ilgili son günlerde ulusal basın dahil olmak üzere, siyasilerin de olmak üzere verdiği mesajların da bunda etkisi olduğunu düşünüyoruz. İnsanları cesaretlendirdiğini düşünüyoruz. Çünkü sonuç yasa çıkarmakla ilgili bir düzenleme gelmek isteniyor. Halbuki sokak hayvanlarının Yaradan'ın onlara verdiği bir üreme popülasyonunu onlar genetik olarak yerine getirmektedir. Bunun önüne geçmek yerel yönetimlerin görevidir. Ve maalesef bin üç yüz seksen civarındaki belediyeden bin iki yüzden fazlası şu anda Türkiye'de kısırlaştırma merkezi olmayan bir toplumda bu sokak hayvanlarının üreme popülasyonun önüne geçmesini herhalde bekleyemeyiz. Görevini yapmayan yerel yönetimler ve bunları denetlemeyen e, iktidarlar e, asıl bu işin sorumlusudur. Onun için bir an önce e, bir an önce kısırlaştırma merkezlerinin çoğaltılıp canlıların gereğinden fazla üremesinin, bakın şu da önemli, neslinin tüketilmesi yasaktır. Gereğinden fazla üremesinin önüne geçmek bu işin en kötü çözümüdür. Bunun dışında vatandaşlarımızı şuna düşünmeyi davet etmek istiyorum. Biz insan olarak yaratılmışız. İnsanlığın ne olduğunu herhalde e, anlamadık. Aynı zehirledikleri kedi ve köpeğin yerinde olsalar acaba ne hissederlerdi? Biraz empati yaparlarsa niçin dünyaya geldiklerinde farkına varırlar diye düşünüyorum.
Jungle.